Sayın macera tutkunları, arkadaşım Yılmaz'la çıktı. Biraz önce şu gördüğünüz yerden bir arı soktu. Hemen soğuk suyla kompres yapıyorum. Yolumuza devam edeceğiz. Buralar mübarek şehitlik yerleri. Savaşın yenildiği yerler. Öyle anlatayım. Şu anda Soğandere'ye geçtik. Eski balık meramızdan. Kerevizdere'ye doğru devam edeceğiz. Abide'ye doğru. Bugün meramızı değiştiriyoruz. Zorlu bir parkura gireceğiz. Biraz tutku, biraz macera, biraz dostluk, paylaşım. Tabii biraz da balık tutmak istiyoruz. Bugün yaşadıklarımızı an be an arkadaşımla raporlayacağız, sizlere ulaştıracağız. İyi yolculuklar. Bizi izlemeye devam edin. Evet, zorlu parkurlara girdik. Motosikletimizle. Evet, şehitliklerin pek bilinmeyen bir yeni. Bu yolları herhalde sadece buradaki yerel kişiler biliyordur. Ya da avcılar diyeyim. Evet. Biraz yürüyerek devam edeceğiz. Motoru zorlamayalım, o bize lazım. Evet, manzara nasıl? Harika. İncirler olmuş mu? Evet, henüz incirler olmamış. Burada önemli bir ayrıntı var dostlar. İncirler olduğu zaman bizim için çupra vakti gelmiş demektir. Onun için incirlerin olması önemli. Çupra biliyorsunuz özel bir balık. Biz diğer pullular kategorisine sokmuyoruz onu. Evet, harika doğa manzaralarını da bu arada izliyoruz. Yılmazcığım gidiyor yavaş yavaş. Şimdi motorla yolumuza devam ediyoruz. Bazı kötü yerler vardı. Evet, yolu da böylece birlikte keşfediyoruz ama şunu gördüm ki araba bile indirmişler buraya. Nihayet deniz göründü. Kıyıya inmeyi başardık. Yaşasın. Evet, kıyıdan kıyıdan devam ediyoruz bakalım.
Yol nereye kadar götürecek?
Yol nereye kadar gidecek, hayırlısı.
Evet, tarlaya geldik.
Tarlaya da geldik.
Yok.
Oh.
Yavaşla.
Yavaş Yılmaz'cığım.
Buraya çadırı kuracaksın işte Bilo. Tamam mı? Bir hafta tatil yapacaksın. Hem balığa bakacaksın.
Ama Evet.
Denize gireceğim burada.
Burada çadırı kurmak lazım, doğru. Bakir güzel, gölgelik, balık avı da var. Dağda mı gidiyoruz? Amanın. Yılmaz artık duralım. Yol bitti Yılmaz'ım. Bitmedi mi?
Abide yolundan saptık ve Kerevizdere'ye inmiş bulunmaktayız. Kerevizdere gördüğümüz gibi koy bir yer.
Şöyle gösterelim.
Kumsalı var.
Evet.
Evet, kumsalı var, denizi var. Yani denize girilebilecek bir yer aynı zamanda. Bu merada genelde kumsal bölgelerde çipra bulunur. Şimdi biz biraz daha patikadan devam ederek biraz daha ileri aşağı yukarı şöyle bir 150-200 metre daha ileri gideceğiz. Orada kayalık yerlerde karagöz, sarıgöz ne çıkarsa artık şansımıza, evet, deneyeceğiz.
Allah ne verdiyse şansımızı deneyeceğiz. Evet.
İnşallah iyi balık olur.
İyi bir av olacak.
Evet.
Güzel bir kaya ve üstünde minik bir çam yaşam mücadelesi veriyor. İlginç. Evet dostlar, patikadan devam ediyoruz. Motorumuzu bıraktık. Bundan sonra arkadaşımız yolu hatırlamaya çalışıyor. Abide'den inişimiz çok dik olduğu için Kerevizdere'den devam ediyoruz. Yol bitti. Şimdi patikadan devam edeceğiz. Eşyalarımız, yükümüz var. Şu anda saat 6 civarı. Çok erken çıkmadık. Fazla zorlanmayalım diye güneşten. Şöyle manzaraları da görelim. Çanakkale Şehitler Abidesi civarında yol alıyoruz. İn gibi yerlerden geçiyoruz.
Bilo, nerede kaldın?
Geliyorum üstad. Evet, çok zorlu parkurlardan geçiyoruz. Çam ağaçları bazen geçit vermiyor. Evet, aksi gibi ben de bugün kolsuz giymiştim. Her tarafım bayağıca bir çizildi.
Dostum az kaldı.
Evet.
Bunu da aşınca meramıza ulaşmış bulunacağız Bilocuğum.
İnşallah, inşallah. Bir de gece dönmek var bu yolları. Biz en iyisi sabahlayalım. Yaklaşık 20 dakikadır yürüyoruz. Evet, şu dikenlere, gördüğünüz bu minik dikenlere dokunmadan hafifçe yanından geçmeye çalışsak da, evet, şöyle dik bir alanı inip zorlu parkuru tamamlamak üzereyiz. Yükümüz bayağıca var. İşte bütün emekler bu bakir alanlarda, bu özel alanlara varmak için.
Evet, macera ruhumuzu ateşliyor, tetikliyor buralar. Bu bakir yerler, bu kutsal topraklar. Alanımız burası. Oltalarımız burada. Malzemelerimiz burada. Evet, gördüğünüz gibi akşam balık tutarsak balığımızı da burada. Kimseye zarar vermeden yapacağız. Evet, şimdi bir sorunumuz var. Midye bulmamız lazım. Yemimiz yok. Bizde her şey doğal. Yem alıp gelmedik. Burada kendimiz çıkaracağız. Yiyeceğimizi de denizden bulursak varız. Bulamazsak bu akşam açız. Bu kadar basit. Poyraz var. Hava sert esiyor. Akşam dinginleşir diye umuyoruz. İnşallah. Evet, zorlu mücadeleyi görüyorsunuz arkadaşım. Bayağı dalgalarla mücadele ediyor ve kenarı kayalık. Evet, bir adet rapana var. Evet, çupranın çok sevdiği özel bir yem. Bu rapanayı saklayıp kıracağız. Belki sabaha karşı çupra için kullanabiliriz. Yılmaz biraz önce epeyce bir rapana çıkardı. Yemlerimiz burada. Şimdi yemlerimizin yanına doğru gidiyorum. Şimdi topladığımız midyeleri açıyoruz. Akşam için hazırlık. Gördüğünüz gibi löp et. Evet. Ben midyeleri çıkarırken Yılmaz arkadaşımız, evet, rapana da hazır. Çok güzel. Evet, havuzumuz da burada bu arada. Havuzumuza da bir göz atalım. Yapan arkadaşların ellerine, emeklerine sağlık. Çok güzel düşünmüşler. Balıkları canlı tutmak çok önemli. Evet, Yılmaz arkadaşımız.
Kızları misket yuvarlar.
Evet. Yılmaz arkadaşımız oltasını hazırlıyor. Vakit geldi galiba. Evet. Şimdi balıkları yemleyeceğiz. Bir saat sonra da iftar vakti arkadaşımıza inşallah güzel bir balık yedireceğiz bu akşam. Evet, şimdi sağlamlıyoruz kayamızı balıklarımız kaçmasın diye. Hazırlıklarımızı yapalım. Şimdi kasnakla kabuklu midye ile değişik bir teknikle arkadaşımız akşam iftar vakti gelmeden hemen bir iki balık tutmak durumunda.
Midyeyi yarıyoruz filocum ortadan ve midyenin bir tarafını sıyırttırarak açıyoruz. Gördüğümüz gibi kabuğun yarısını denize balıklara yem. Kalan yarısını oltamıza takıyoruz. Kabuğunla beraber.
Çok önemli. Şu içini de gösterebilir miyiz? Sakız tekniğini.
Evet. Böyle sert Bir yerini bulmaya çalışıyoruz. Ve püsküllü yerini sert kısmından takıyoruz.
Şimdi arkadaşımız
Sallıyoruz.
midyeyi sallıyor. Yavaş. Evet. O güzel bir istarit çekti. Kabukluyla. Evet Yılmaz'cığım. Kabuklu midyemize bir balık daha takıldı. Bakalım ne çıkıyor. Sola atmıştı arkadaşımız. Evet, sağdan çekiyoruz. Evet, ilk tuttuğumuz balık için küçük bir havuz yaptık. Evet. Birazdan tavaya girecek bu balık. Şans yok.
Hadi gel.
O neydi? Tavamız. Evet, bir balık daha geldi. Bu havuza girmeye hak etti artık.
Kim bunu havuza?
Atalım bunu havuza. Bu iyi. 8.30'da gelen sürpriz bir karagöz balığımızı bugün.
Allah Allah.
Yılmaz'cığım, bu balığı sana ithaf ediyorum. Sen oruçlusun.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Bunu özel senin için pişireceğim şimdi. 10 dakikada ateşimizi yakalım. Allah bereket versin. Hadi bakalım. Evet arkadaş, yavrular burada. Bu arada soframızı kurduk. Evet. Ne var üstad? Patlıcan kebap, pide, zeytin. Daha ne olsun yani. Bu güzel manzarada, bu doğada. Hadi afiyet olsun.
Buyur.
Buyuralım. Bu akşamki emeğimizin karşılığı balıklardan. Bazıları havuzdan çıktı. Şimdi birazdan tavaya girecek. Çünkü saat 11 çeyrek, karnımız acıktı. Mecbur yiyeceğiz. Ateşimizi yakma teşebbüsleri başladı. Ateşimiz yanıyor. Evet arkadaşlar.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Ah, aleykümselam.
Yaktın ateşi.
Ramazan ne var?
Vallahi.
Ateşimiz yandı.
Kenan aşağıda mı?
Ramazan abi de geldi.
Kenan gelsin dedi ha, aşağı doğru.
Evet, unumuz burada. Unumuzu şöyle karıştırıyoruz.
Tuz. Tuzu ver, tuzu.
Tuzu da içine attım. Evet, balıklar da burada.
Ya sen.
Ha, manzara çekiyorsun he.
Oğlum tuz ver.
Tabii. Evet, balıklarımız burada.
Nasıl oldu mu Allah adamı?
Hiçbir şey yok.
Yok değil mi?
Bir tane kiloluk sarı gözü kara kıyıdan kaçırdım.
Hadi ya.
Vallahi.
Gece balıklarımız tavaya kondu. Denizden çıktı.
Siz buradan mı indiniz?
He?
Buradan mı indiniz siz?
Tabii buradan geldik ya.
Evet, Soğanlıdere mekanında tuttuğumuz balıkları şimdi pişiriyoruz.
Ben abi de altından falan mı indiniz dedim ama.
Burada yediğim balık hiçbir tarafı tutmaz.
Geldik buraya abi. Kabukluyla at çek, at çek. Sarı gözler. Kaç tane almışım ya? 13 tane sarı göz aldım. 10 tanesi bir numara zaten.
Doğa, macera, dostluk, arkadaşlık. Bizim öyle parala pulla şey çok işimiz yok ya.
<laughs> Tabii. <laughs> Çok güzel bir şey ya. Artık parayla pulla olacak bir şey değil bu.
Tabii tabii tabii.
Çok güzel bir şey ya.
Baksana abi şu güzelliğe.
Evet arkadaşlar. Saat 12'ye 20 kala balıklarımız pişti. Şöyle yakından gösterelim. Balıklarımız çok taze. Akşam 7-8 gibi geldik. Tuttuğumuz balıklar. Ateşimiz sönmesin. Ateş devam ediyor. Bu gece burada sabahlayacağız. Bu keyif, mutluluk başka hiçbir yerde bulunmaz. Suni dünyaları bırakın. Gerçek mutluluk doğadadır. Değil mi dostum?
Evet abi.
Evet, balıklarımıza da bir bakalım. Ne alemdeler. Evet.
Hadi bakalım gözlü.
Ay maşallah maşallah, havuzumuz dolmuş.
Tolga kardeşim tavanın başında. Balıkları temizledi. Bir tanecik kaldı. Bakalım onu da götürebilecek mi? Evet.
Çok mutluyuz. Taze taze tuttuğumuz balıkları yedik. Burada yaşadığımız bu güzellikleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Tarifi mümkün değil ancak yaşamak lazım. Biraz önce tuttuğumuz balıkları kızarttık. Doğa, deniz, macera, tutku, dostluk, arkadaşlık, balık, temiz hava. Daha ne söyleyeyim? İnanın burada
Abi temiz havada abi ne çıksa yenir denizden be.
şunu iddia ediyorum. Hani çocuğum balık sevmiyor, hanım balık sevmiyor. Onları getirin doğaya. Şu macera ortamını yaşatın. Bir balık tutsunlar. Ve burada balığı seviyorlar mı sevmiyorlar mı bir test edin. Deneyin. Burada her şey bambaşka. Herkes evden çıksın. Evden oturduğu yerden ahkam kesmekle olmuyor.
Mutlaka açık havada abi.
Doğa, macera ruhu bambaşka. Bu anlatılmaz. Sırf bu güzellikleri herkese bulaştırmak için bu çekimleri yapıyoruz. Öne çıkardığımız inanın dostluk, macera ruhu. Başka hiçbir beklentimiz yok. Herkesi bekliyoruz buraya.
Hadi bakalım arkadaşım şu kalan balığı da hallediver.
Haydi bakalım. Şu kalan balığı da evet bakın şimdi arkadaşlar şuradan sırttan çalışıyoruz. Şu bölgeyi attık mı? Bakın. Ya Yılmaz bu kadar mı güzel kızartılır? Buyurun. Löp et. Canım benim, canım arkadaşım. Ne de güzel temizlemişsin. Ben şimdi bunu yedikten sonra artık sindirime geçeceğim Yılmaz. Artık sindirim zamanı geliyor. Kedi de yok burada.
Of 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 of. Evet.
Atıverelim şöyle denize. Heh, doğa kendi parçasını içinde eritsin. Evet arkadaşlar, şu balık parçasını yerken sizinle bu keyfi paylaşmak istiyorum.
Hadi bakalım.
Pidemden de bir parçalayayım. Şöyle. Evet, şöyle yağ bandırırken de görelim Yılmaz'cığım. Yağ bandırıyoruz. Bakın. Löp et. Yılmaz.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Lokum.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, gecenin en büyük balığını Yılmaz arkadaşımız çekti. Saat 12:20 geçe işte sargöz. Şöyle bir elimizi koyalım. Evet arkadaşlar, şöyle baktığınız zaman koy bakalım Yılmaz elini şöyle bir.
Aslanım benim büyük kardeşim.
He, oo, gayet güzel. İşte sarı balık dediğim bu.
Balık dediğim böyle olacak biliyor musun? Zor alacağım.
Çıkarabilir mi üstad?
Çıkaracağız.
Evet.
Aslanım koçum benim.
Gecenin sürprizi. Yılmaz, bu var galiba 600 gram falan.
Evet.
Sabah 6 suları Şehitler Abidesi'ndeyiz. Şöyle bir gün doğarken hava bugün bulutlu. Gece boyunca rüzgar hiç dinmedi. Sabahı yaptık. Saat 6. Yılmaz halen çalışıyor. Ama ateşimiz hiç sönmedi. 4-5 arası bir saat işimiz geçmiş. Gece boyunca avımız devam etti. Evet, ben denizde burada yattım. İşte çantam, havluyla üstümü örttüm. Bayağı serin oldu sabaha karşı. Ava devam ediyoruz. Manzara süper. Haydi usta rastgele.
Mücadeleye devam.
Mücadeleye devam. Haydi rastgele.